Samsun'da bir kişi babasıyla tartışan eniştesini sırtından bıçaklayarak ağır yaraladı. Olay Samsun'un İlkadım ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi'nde meydana geldi. M.Y.P. babasıyla tartıştığı için eniştesi M.A.G.'ye bıçakla saldırarak sırtından ve kolundan yaraladı.
Kapı.
Yaralı enişte kendi aracıyla Gazi Devlet Hastanesi'ne giderek burada tedavi altına alındı. Hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenilen M.A.G. cerrahi yoğun bakım servisinde tedavi altına alındı. Eniştesini bıçaklayan kayınbirader ise İlkadım İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Bürosu ekipleri tarafından gözaltına alındı.